Lokum kıvamında muhteşem lezzetiyle etli ispir fasulyesi yapıyoruz. Isınan yağımızda 200 gram kuzu etini mühürlüyoruz. Daha sonra üzerine 1 su bardağı su ekleyip düdüklümüzün ağzını kapatıp 40 dakika haşlıyoruz. Pişen etlerimizin üzerine 1 adet soğan ekleyip kavuruyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı domates ve 1 yemek kaşığı biber salçası ekleyip tekrar kavuruyoruz. Geçtiğimiz yaz buzluğa attığımız ispir fasulyelerini de üzerine ekleyip karıştırıyoruz. 1 su bardağı su ekleyip 20 dakika pişiriyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.